Merhaba sevgili teraziler. Yeni ayın özellikle Venüs'te iletişimde olması bu hafta sevgili teraziler üzerinde olumlu bir etki yaratacak. Ruhları çok sıkkın. Gerçekten yakınlarından gelişmekte olan enerjiler onlar üzerinde o kadar büyük yorgunluklar göstermiş ki onlar da bu yorgunluğun etkisiyle kendilerini bırakıvermişler. Ama bu haftadan itibaren baharın canlılığı karşısında ve yeni ayın Venüs'te iletişimi sonrası mutluluk rüzgarından onlar da ferahlayacaklar. Sevgili teraziler, özellikle aşkla ilgili bir kıvılcımın yaklaşmakta olduğunu hissetmenin verdiği gücü bu hafta hissedecekler. Onlar için müjdeli bir hafta. Gerçekten gönülleri boş olan terazilere sesleniyorum. Bu haftada, bugünlerde yeni bir aşkın kıvılcımını gönüllerinde ve beyinlerinde hissetmenin verdiği ateşiyle savrulmayacaklar, yanacaklar. Bu onlara mutluluk getirecek. Ama parasal konularda biraz sıkıntı çekebilirler. Gerçekten maddiyatla ilgili konuların getirisi çok duygusal oldukları için onları biraz daha sarsabilir. Ama ne olursa olsun önümüzdeki haftaya kadar sabır, özellikle 11 Haziran'a kadar sabır. Çünkü Merkür'ün 18 Mayıs'ta gerileme olayının bu haftadan itibaren görülmesi onları da biraz maddiyatta sarsabilir. Ama diyorum ya, sabır, sabır, sabır. 11 Haziran'a kadar her şey yolunda olacak. Bugünlük de bu kadar.